Stop. Stop. Kendimi patlat. Ne yap? Ananı avradını. What the fuck fucking fuck bro? Ne yaptı lan adam? Selamlar, merhabalar efendim. Hep korku korku nereye kadar? Biraz da eğlenelim. Funny moment falan bir şeyler yapalım. Bugün Stick Fight the Game bilmem ne mini oyun oynayacağız, tamam mı? Şöyle bir ara vermiş oluruz biraz korkuyu ama merak etmeyin. Koalat'ın 5. bölümü müydü neydi? 5. bölümü geliyor. Hazır olun. Hatta geldi. Attım ben onu ya. Ben hatırlamıyorum ama sanırım Koalat'ın 5. bölümünü attım. Şu an ne oluyor bilmiyorum oyunda zaten. Koalat'ın 5. bölümü geldi abicim size. 6'yı da bundan sonra atarım. Hiç merak etmeyin. Şu an bu oyunumuzda ben hangi rengim? Dur. Ben sarıydım. Sarıyım ve ben öldüm. Hallediyoruz hemen. Hem açılışı yapamadan öldük. Bak Göki yazıyor zaten, bu benim. It's me. Şimdi bu oyunumuzda herkes online bu arada. Silahlar falan düşüyor. Birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Böyle senin eline veririm kardeş. Yukarıdan düştüğü için o arkadaş. Öl lan. İşte me. Bu me. İki bir tane kill aldım lan. Bak pompa. Ananı. Bu silah tehlikeli. F ile atabiliyoruz bu arada. Bu bomba atıyor böyle. Ben bunu daha önce oynamıştım. Bayağı bir uzun zaman önce. Aklıma geldi, dedim bir mini oyun atayım. Güzel olur. Sürekli korkuyoruz, geriliyoruz. Biraz da şey olalım ya. Eğlenelim. Adama yumruk atınca silahın düşme ihtimali oluyor. Adam kafama silah atıp öldürdü beni. F ile silahı, elimizdeki silahı atabiliyoruz adamın kafasına. Demin adamın yaptığı gibi. Düz tıkla işte yumruk atıyoruz. Silah her neyse de onunla ateş edebiliyoruz. Öyle. Bu mavili iyi oynuyor bu arada. Şerefsiz, git lan buradan. Dur sakin.
Real nice dude. Azıcık eğlenelim bebeğim işte, hep korku mu ya? Hayırdır? Bu arada pazar gününüzü güzelleştirmek için çekiyorum bunu. Pazar gününüzü güzelleştireceğim sizin. Bunu yarın yayınlarım. Yani bugün cumartesi, yarın pazar. Pazar erkenden yayınlarım, bunu izlersiniz. Hep korku korku olmaz öyle. Öldüm. Onu almam lazım. Ama onu alacağım diye... Yok, ölmedim. Bu silah çok geri tepiyor. Ölmedim. Ölmemişim, dur. Öldüm ya. İşte bu silahı alırsam öldürürüm onu. Abi ben oyuncu muyum ya? Am I player? Bak şu an olduğum yer çok iyi. Oyun direkt bana verdi oyunu yani. Burada eğilip bekleyeceğim sadece ve oyunu kazanacağım. İzleyin. Okey, bana gelemez. Oy bak bu yılan atıyor. Ne? Ay beynini sikeyim Gökhan ya. Bu maviliye çok gıcık oldum. Aa tek yedi. Wow. Bu da buz atıyor. Adamı donduruyor falan böyle. Gel lan buraya şerefsiz. Geri zekalı ya. İkimizi de öldürdü. Ki benim o geri zekalı olan. Aa ölmedim. Bak halen kafayı çıkarıyorum orada. Bu oyun bozuk. Adam soru işareti attı birader. Tamam burayı biliyorum. Şöyle gireceğiz. Tamam. Geleni de yumruk atacağım. Bu ölecek bu arada şuradaki eşek. Bu geçtikten sonra silah almam lazım ama. Öldü. O aldı ilk ya. Ay anam. Roket. Hayır atma roketi sakın. <laughs> İkimizi öldürdü. Bu arada yeşilliğe hiç odaklanmayacağım. Yeşilli mal. Tek yedim lan. What the fuck bro. Bak bazen yumruk tek atıyor. Bazen 20 kere vursan öldürmüyor falan böyle. Saçma sapan bir oyun. Zaten gördüğünüz bütün saçmalıklarını ilk 5 dakikada. Burada hangi tarafa ilk verilirse tabii ki de ben. Teşekkür.
Zincirlerini kırarsam ikisi de ölür. Bu arada ikisi de aptal. Silah bekleseler alıp ilk önce beni öldürüp sonra birbirleriyle savaşsalar da olurdu. I don't care. Bu arada bu silah... Hey. Ben. Unutma lan yayıncını. Bu eritiyor mu lan buzu? Yok. Bundan bir kere hit attın mı ya? Bir kere vurdun mu adam artık kendine gelemiyor. Bak böyle mala bağlıyor adam. Ay, adamın aldığı silah çok iyi. Ama bu yeşilli pek oynamayı bilmediği için kendini öldürecek büyük ihtimalle. Ağzıma sıçtı. Hadi. Elinize veririm işte. Bak ikisi de çıktı. İkisi de gitti. Şu an tek başımayım. Yok mu biri? Dayanamadılar. Hack açtığımı düşündüler ama vallahi hack değil yani. Abi işte görüyorsunuz yani. Ana Türk geldi, Türk. İkisi de Türk. Sağ. Sizi yemeye geldim. Bu sefer pembeyim. Tam bana yakışan bir renk. <laughs> Onları biraz kanser edeyim de. Bunlar da AFK bıraksınlar. Hayır. Yapma bunu. Biraz fazla kötüler bu arada. They are so, so fucking bad. Silahı kullan. No. Bug'a girdim. Ananı oğlum. İşte bu. What the fuck bro? Bu ikisi arkadaş bu arada. İkisi de bana oynuyor. Adiler ya. 2v1 bile ben bunların eline veririm. Bekle. This is one. Ben no. You motherfucker piece of shit. Bekle lan. O silah senin. Bunlar birbirini öldürür o silahla. Dur. Ben şurada takılayım, bekle.
İkisi de bana odaklanıyor birader ya. Yat falan diyor. Ben sizi yatıracağım, beklesen. Ben hangi renktim? Pembeydim. Kendimi sarı sandım ya. Dur, bu silah çok tehlikeli. Shit motherfucker. O silahı hiç kullanmasan senin için daha faydalı bu arada. Hallediyorum. Hemen hallediyorum. Bak hep şanssızlık oluyor. Bu adam AFK, hiç ellemiyorum bile. <laughs> Kafasına girdi. Bu ölür bu arada. Öldü. Oy. Bunlar bu arada Discord'da falandır şu an böyle. Konuşuyorlardır hakkımda. Vurma lan. Al işte. Hiç karışmasam alırdım. Birbirlerine sıkıyorlardı. Bu ne lan? Bu ne bebeğim? Bak diyorum size, bunlar konuşuyorlar. O benim olmalıydı. Ne olur silah ver. <laughs> Ne olur. Kendini öldürdü. <laughs> Mal. Hayır, o silah için atlamamalıydık. Atlamamalıydık bebeğim. Atlamamalıydık ya. Çıktı bu arada. Ben şimdi buna dalga geçerek oynayayım da bekle, intikamımı bir alayım. Ya ama bu şerefsizliktir bu. Yılan, yılan. No! Adi yılanlar. Bu silah daha iyi gibi. One color okuyamadım. Oğlum bizde adam patates ederler, tamam mı? Bizde adam patates ederler. Oha, ne oluyor? Adam duvarın arkasından bana yumruk atıyor. Buraya gel. Ayağa kalkamıyorum. Bir şey. İki tane pembe var şu an oyunda. Yeni oyuncu geldi ve o da pembe geldi. 4 olduk gene. 4. 4. Bu aldığı silah çok tehlikeli bu arada. Açıyor direkt kara deliği. Açtı kara deliği. Aslan parçası. İşte bak gördünüz. Oyunda işte böyle bir sürü harita var. Bir sürü silah var. Oynuyoruz.
Bu kadar büyüyor muydu lan bu? Evet. 3 kişiyiz bu sefer. 3. Hangi rengim? Ben hangisiyim? Ne oldu lan? Hiçbir şey anlamadım. Hangisi gök? Sarı göki. Yani niye silahla başlıyor bu adam? Harbi sokacağım yapacağım böyle. Oha, patlattı adam haritayı. O hediyeyi alırsa ağzıma sıçar. Benim de var. Ne oldu? Ha, o kara delik açan şeyi almamız lazım. Ama önce silah buluyoruz. Kırıyoruz onu. Şöyle hızlı geçme tekniği. Oh. Ananı avradını. Ananı avradını. Açtı, kara deliği açtı. Heh. Oh. Bak kara delik. Delik. Orada. Çok tehlikeli. Çok tek mi yedim? Yok yok. Stop. Stop. Kendimi patlat. Ne yap? Ananı avradını. What the fuck fucking fuck bro? Ne yaptı lan adam? Halen 3 kişiyiz. You motherfucker. You motherfucker piece of shit. God damn it bro. Ver şunu. Bu silah tehlikeli bu arada. Wow. Silaha bak. God damn bro. Bu arada öldüm, öldüm. Burada öldüm. Burada ölüyüm ben. Ne silah? Hiçbir şey bulamadım. Bu arada saldırmayalım. Bir süre al işte, adamlara silah gitti. Kaç. <laughs> Kaç adam. Ya şerefsiz. Tam öldür onu. Ben tek yedim. Yeter. Ay bak, bu çok iyi bir harita. Burada umarım görebiliriz ne olduğunu. Bak şimdi bu reis geliyor, tamam mı? Anamızı sikiyor. Bu yani. No, no, no. Bak bu bulutlar gitme. Ya bir sal lan. Bak işte yine geldi. Kime? You are not killable. Ha? Sen nasıl silah çıktı oradan? Ananı sikeyim. Dur. Sakin olabilir miyiz? Bir saniye. One second.
Bak şimdi o yukarıdaki icat var ya, şu uçuşan. Onu öldürürlerse eğer, onu öldürürse biri ona dönüşüyor. Onu yapamazlar ama ya, çok zor. Yani ben onu 15'te bir falan görüyordum yani. Oyunda bu arada 10 saatim falan var en fazla. Ne uçtum lan öyle. Ölü taklidi. Yukarıya çıkan kazanır burada. Hey yo motherfucker, benden kaçar mı lan? O aldı. Ama bu zaten kendini de öldürebildiği bir silah yani. Kimin aldığı önemli değil onun. Tamam, çok güzeliz. Şurada bir eğilelim. Üzerimize silah gelirse oyunu kazanırız. Bana mızrak attı. Teşekkür ederim. Şu an bana silah gelmesini bekliyorum. O silah gelirse oyun bende. Silah atar mısın bana? Bu arada tek yiyeceğim. No. <laughs> Best color bro. Best color. Gene geldi o icat. Neden bu geldiği zaman ben ölüyorum? Direkt tek yiyorum. I don't know. Oh shit. Lan yaşıyormuşum. Ölmemişim. Artık öldüm. Gökhan var ya harbi kekos. Ne oluyor birader? Wow. Wow man. Burada öldük direkt. Bak direkt öldük. Biz kenardayız çünkü. Siktir lan, böyle oyun mu olur? Siktir. Bak ikisine de silah var. Bende yok. Ne oldu lan? Alır mısın silahı elim? Kardeş. Almıyor bak. Almıyor. Silahı almıyor. Bu bende bu arada. Bunu öldüreceğim ben. Aa yok. Onu öldüren ona geçiyor değil ya. Aramızdan biri o oluyor. Yemiyor. Beynimi patlattılar. Şimdi bu arkadaşın silahı benimkinden iyi. Tamam mı? İzle. İzle. Eğer onun silahı sizinkinden iyiyse ne yapacağınızı gösteriyorum.
Biri adama virüs virüs bir şeyler indirmiş diyor. Kafam patladı ya. Neyse bu oyunumuz da böyle. Beğendiyseniz aşağıda beğen, tamam mı? Beğeniyorsun. Sonra ben bu oyunu arada bir atıyorum size. Korkunun arasında iyi gider. Bu tip bir sürü oyunum var. Oynarız arada. Tatlı olur, hoş olur. İstiyorsanız zaten yorumlarda belirtin. Bu arada niye ölmedim? No, no, no. I didn't die. Dur, dur, dur. Are you stupid? İzle. Ananı. <laughs> Karıştırdım karakterleri. Neyse ben videoyu bitiriyordum. Dur. Doyamıyorum ki oyuna. Umarım izlemesi de bir o kadar keyiflidir sizin için. Win'le bitiriyorum. Bitti. Yo, yo, bitti, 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 bitti. Efendim. Herkese keyifli seyirler. Seviyorum sizleri. Beğenirseniz bu tip şeyler atarım. Korkunun dışında. Beğenirseniz ama beğenmediyseniz sorun yok, atma. Sizi üzmem ben. Bu tip bir sürü oyunum var. Oynarız. 60 second atarım, bilmem ne atarım, onu bunu. Şu an aklıma hiç gelmiyor. Atarım böyle çıtır çerezlik oyunlar. Bunun gibi atarım. Hoşunuza gittiyse beğeniyorsunuz, abone de oluyorsunuz. Bu parmaklar niye durmuyor bilmiyorum ben de. Haydi görüşürüz. Selametle.